Elazığ'da yazılı ve görsel basında görev yapan gazeteciler, Fırat Havzası Gazeteciler Cemiyeti'nin düzenlediği kahvaltıda buluştu.
Fırat Havzası Gazeteciler Cemiyeti tarafından Elazığ'daki basın mensupları için kahvaltı organizasyonu düzenlendi. Basın çalışanlarının bir araya geldiği programda keyifli vakit geçirildi. Pandemi nedeniyle böylesi organizasyonların ertelendiğini belirten Fırat Havzası Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Semih Erdem, bundan sonraki süreçte benzer etkinliklerin çevre iller için yapılacağını söyledi.
Biz bu pandemi nedeniyle 2 senedir hiçbir faaliyette bulunmamıştık. Bu bizim ilk adımımız oldu diye düşünüyoruz ben ve yönetim kurulundaki arkadaşlarım. Bundan sonra mesela Diyarbakır, Mardin, Antep, Malatya gibi komşu vilayetlere hafta sonu böyle organizeler yaparak oraları ziyaret etmeyi üyelerimizle birlikte düşünüyoruz. Bunlar planımızda, programımızda var. Bu bizim için ilk başlangıç oldu. Daha önce de biz bunları programlamıştık, düşünüyorduk ama işte bu hastalık nedeniyle 2 sene maalesef hiçbir faaliyette bulunamadık. İnşallah bundan sonra da sık sık üyelerimizle bir araya geleceğiz hafta sonları.
Mavi Göl Otel İşletmecisi Taner Durmuş, organizasyona ev sahipliği yapmaktan dolayı memnuniyetini ifade etti.
Bugün burada basın emekçilerini ve Fırat Havzası Gazeteciler Cemiyeti ekibini ağırladık. Katılım sağlayan herkese teşekkür ediyoruz. İşletmemizde bu güzel organizasyona ev sahipliği yaptık. Buradaki bütün basın emekçilerine teşekkür ediyorum. Var olsunlar. Şehrimiz için her daim onlar da yazıyorlar, çiziyorlar, anlatıyorlar.